Kapalı çarşıdayız. Yolumuz kapalı çarşıya düştü ama bu kapalı çarşı İstanbul'daki kapalı çarşı değil. İstanbul'daki kapalı çarşıyla aynı anda yapılan, aynı mimari özellikleri taşıyan ve aynı gün yapımına başlanan Halep'teki İstanbul Çarşısı. Çok tarihi bir çarşı. İstanbul'daki kapalı çarşının tıpatıp ikizi. Halep oradaysa çarşıda burada. Günün birinde Halep'e yolunuz düşerse çarşıya uğramadan gitmemenizi tavsiye ediyoruz. Peki bizim yolumuz nasıl düştü? Sağ olasın Kilis Valim Nevzat Turan. Bir mektup yazdı. Ahanda biz de Halep'te işte tarihi zenginlikleri, güzellikleri falan görüyoruz. Ha bir de İbrahim var. Kilisli bizim temsilcimiz. O nerede derseniz Arapça bildiğini iddia etti. Bizimle buraya geldi. Arapça dil kursuna yazıldı. 3 ay sonra bize rehberlik edecek inşallah.
Bakın اسطنبول aynı fiyat pazar.
Zaten bu bilgileri de abiden aldık. Hani o kadar bilgi aldık. Rehberliğinin karşısında bilmiyorum kendisi seyredebilecek mi seyredemeyecek mi ama televizyonda bir gösterelim dedik. Nasılsın?
ووضاح غزال.
Nasıl deniyordu, nasılsın?
الحمد لله الحمد لله.
Elhamdülillah.
كيف حالك؟
Şükran. Şükran.
شكرا شكرا.
Vay dayım.
Ben Kerküklüyüm aslı.
Kerküklü müsün dayı?
Kerküklü gözüm başım nasıl? Ya estağfurullah estağfurullah. Var ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun senden.
Allah senden de razı olsun.
Senden de.
Çarşıda hayırdır?
Vallahi geldik ziyarete biz İmam Zekeriya'ya kurban olduğum. Bu bizim aleyhissalatü vesselam Muhammed bu Zekeriya. Geldik ziyaretine gördük onu. Halep de çok güzel Halep'tir yani. Hepsi iyi adamdırlar, fukaradılar.
Rahat gidip gelebiliyor musunuz Kerkük'ten Halep'e?
Vallahi acık zordur. Acık zor, çok zor. Yani yollar korkutuyor Bağdat'ın yolundan. Musul yolundan acık korkutuyor adam oradan.
Peki Kerkük'teki bizim soydaşlarımız, yurttaşlarımız, vatandaşlarımızın hali nasıl?
İyidirler. Mesela acık var, savaşlar, o patlamalar var o Kerkük'te. O yollar da var.
Hala devam ediyor.
Devam ediyorlar her zaman. Biz gene
Sizden bir kayıp oldu mu bu savaş sırasında?
vallahi bizim ha çok gittiler bizden.
Sizin ailenizden. Vefat ettiler.
Ha şuhad hepsi şuhada gittiler.
Şehit oldular.
Ha çok şey gittiler. Takriben 10 tane bizlerden gitti.
Cenab-ı Allah cümlesinin mekanını cennet eylesin inşallah.
Sağ olsun. Allah sizden razı olsun. Siz nerelisiniz? Siz de Türkiye'siniz.
İstanbul.
Bizim şeyinize bakıyoruz. Sizin televizyonunuza.
Kerkük'ten seyredebiliyor musunuz bizi?
Ha hardama şeyde. Şey yok.
Televizyondan seyredebiliyorsunuz.
Al yedi, al yedi siz.
7.
Yedi ha <laughs> biliyorum.
7.
Seni görmüşüm.
İsim nedir dayı?
Benim adım Muhammed.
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 İsmine kurban olayım.
Aleyhisselatü vesselam. Ha, kanat sana.
Benimki de Şoray.
Gözüm başım üstüne. Vay gözüm.
Eyvallah dayı.
Ha.
بده شي سؤال؟
<laughs>
إذا بده شي سؤال عن
Allah'a emanet.
Ha burası da Halep.
السوق نحكي.
Allah razı olsun.
Sizden de. He? Şu çarşıyı bir dolaşalım da. Selam söyle bizim.
Adı üzerinde kapalı çarşı. Kapalı çarşıda en çok ne olur? Kuyum, muyum işleri. Allah, modeller de güzel. Peki altın acaba şehir efsanesidir ya, Suriye'de altın çok ucuz. Hakikaten Suriye'de altın bizim memleketimizden daha mı ucuz? Ya bu nasılsın nasıl deniyor diye işlonek. Heh. Selamun aleyküm. İşlonek. Can, senin telefonun mu? Açma dakikası 20 YTL. Türkçe biliyor musunuz?
Bileyim biraz.
Jöleylermeyi de öğrenmişsin. Siz biliyor musunuz Türkçe?
Evet, biliyorum.
Dükkan sizin.
Evet, benim.
İsminiz?
İsmim Zare. Zare.
Zari.
Evet.
Zari Bey, burada altın fiyatları.
Evet.
Türkiye'deki altın fiyatlarını biliyor musunuz?
Biraz da biliyorum.
İstanbul'dakini.
Biraz.
Hangisi daha ucuz?
Burada daha ucuz.
Ne kadar daha ucuz?
Yani %25'e kadar ucuz.
Demek ki doğruymuş bizim duyumlarımız. Suriye'de altın ucuz. Peki bazen daha pahalı olduğu oluyor mu? Suriye'deki altının Türkiye'deki altından daha pahalı olduğu zamanlar oluyor mu?
Yok, aynı fiyat oluyor.
Türkçeyi Türk müsünüz ya da niye öğrendiniz?
Ben nereden öğrendim? Biz Türkiye'den geldik.
Türkiye'den geldiniz.
Dedem Türkiye'den gelmiş.
Nereden? Halep'ten mi? Halep diyorum ama Antep'ten gelmiş.
Antep'ten gelmiş. Antep'ten gelmiş.
Aslınız Antepli.
Evet.
Dedeleriniz zamanında bütün aile kalkmış buraya gelmiş.
Evet.
Türk televizyonlarından bak takip ediyorsunuz borsayı.
Evet.
Teletext var.
Teletext bu NTV, NTV Türkiye'den NTV Teletext.
Teletext. Yani buradan dünya piyasalarını takip ediyorsunuz.
Alıyorum ben.
Altın fiyatını ne belirliyor? Bizim kapalı çarşı mı belirliyor? Diyorsunuz.
Bu kapalı çarşıdan değil, bu Avrupa bursasından alıyoruz biz.
Yani Türkiye'deki altının %25'i daha ucuz burası.
Bu daha ucuz, evet.
Tartalım bir tane. Trabzon işi var mı?
Trabzon işimiz yok burada.
Ona benzeyen bir şey.
Türkiye'de var. Burada Halep işleri var.
Bir tanesini görebilir miyiz Halep işini?
Bir tane bu el emeği için bu böyle şeyler.
El emeği.
Evet.
Şunu bir tartabilir misiniz?
Bunun adı çift. Çiftler işlerdir bunu.
Elde mi yapılıyor bu?
Elden yapıyor.
Telkari gibi yani. Bir tartabilir misiniz onu? Fiyatını bir öğrenelim.
Tartayım.
Buradan alıyoruz. Tartının.
8, 10, 8, 17.
17.
Hesapla canım benim. Türk müşteriler geliyor mu?
Evet, geliyorlar.
Geliyorlar.
8000. 8000 Suriye.
8000 Suriye lirası.
Suriyeli. Yani bir 150 dolar.
150 dolar. Aşağı yukarı 200, 200 yok 200.
150.
200, 210 YTL civarında. Onu bir görebilir miyiz bir daha? Bunun Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum ben ama burada 200 küsür YTL. Güzel de vallahi.
Türkiye'de bu en 100 200 dolar olabilir.
50 dolar bizim memleketimizden daha ucuz görünüyor. Çay içiyor musunuz burada?
Burada çay içiyoruz, evet.
İçiyorsunuz. Müşterilere söylüyor musunuz çay içer misiniz falan diye?
Söyleriz evet.
Daha ne duruyorsunuz?
Kahve istiyorsun yoksa çay istiyorsunuz?
Ne geçerli burada?
Her şey var.
Bir çay içelim mi? Tabii canım. Bir Halep çayı içelim ya. Kapalı çarşıda hangi kuyumcuya gitsen söylüyorlar yani. Kardeş çay içer misin? Yani ben hatırlatayım da. Halep'teki İstanbul çarşısında ne ararsanız var. Yani İstanbul'u bilenler pek şaşırmayacak. Boşu boşuna İstanbul çarşısı değil. Kapalı çarşıda ne varsa aşağı yukarı benzerleri var. Ahanda halı, kilim, efendime söyleyeyim kostüm de. Dur ya. Biz kaç yılındayız? Bitiyor 2006. 2007'ye girmek üzereyiz. Işınlandık mı ne yaptık? 1780 mi? Topkapı Sarayı'nda mıyız? Neredeyiz? Dur. Selamun aleyküm.
أهلا وسهلا، عليكم السلام. Hoş geldin.
Nasıldı? Sen İşlonek. İşlonek.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
İsim sizin ad.
Benim ismi
Türkçe biliyor dayı.
az bir az Türk bir benim.
İsminiz ne?
İsmi Muhammed. Hacı Muhammed.
İsmine kurban olayım.
Hacı Muhammed.
Muhammed emmi.
Muhammed.
Yaş kaç? Kaç yaşındasın?
76
76. Maşallah.
yaşında.
Maşallah. Hala dinçsin.
Ha.
Türkçeyi nereden biliyorsunuz Muhammed dayı?
Türkçe bilir هيك بعرف شوي ben Türk.
Nerelisiniz siz?
Nuri Halebli. بس ماما تركي، ماما عنتابي.
Halep. Anneniz Antepliydi.
أنا عنتابي، بس بابا سوري، حلب.
Baba Suriyeli, Halepli.
حلب أسكي زمان.
Nasıl tanışmışlar, görmüşler birbirlerini?
اي والله
Halep'te mi evlenmişler, Antep'te mi?
Halep, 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 Halep.
Demek ki anneniz Antep'ten buraya göçüyor. Babanızla tanışıyor.
Tamam.
Ne satıyorsunuz burada Muhammed Bey?
نسطبوه أشياء كلها tourist.
Ne satıyorsunuz? Tavla.
Tourist, كليم, هالي, أشياء eski كله burada كله eski, eski mal, eski zaman.
Bu yaşta zor olmuyor mu böyle halıları indir?
Benim كمان eski. <laughs>
Bir de bunlar var. Bakır mı onlar?
أي مو قهوة تبع قهوة.
Kahve için.
قهوة.
Mırra mı?
أي قهوة أي مرة.
Dolaşalım bakalım bu dükkanı. Devlet Başkanı Beşir Esad sizin dükkana gelmiş.
كنا burada çok أكيد مرة دفع geldi burada.
Alışveriş mi yaptı sizden?
لا alışveriş geldi بس مثلا alışveriş yok بس مثلا هذا اسبانيا، ملك اسبانيا geldi burada beraber geldi beraber.
Alışveriş yapmadı.
هذا اسبانيا كارلوس، هي صوفيا كان كمان اسبانيا
İspanya Başbakanı. Hı hı.
İspanya kararlı o.
geldi burada.
Biz de bir resim çektirelim, asarsın oraya.
Evet. أساس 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 أساس.
Resim diyorum, çektirelim. Oraya korsun.
200 yaşında şu.
200 yaşındaki kılıç.
200 yaşında eski bu.
Bunu siz nereden aldınız?
هذا قام هذا جركسي.
Hanımınız sağ mı? Sağ.
موجود. Benim oğlu صار 87.
Kaç yıllık evlisiniz?
عمي familya.
87.
87 oğlum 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 küçük 87.
Oğlun, torun. Bir hanım mı var sizde?
Bir hanım.
Bir hanım. Ya hakikaten işleyen demir.
صار 50 yaşında 57 yaşında hanım gel.
Ha.
Bu adam.
57 yıllık evli. Seviyor mu hala?
عم تحب لسه عم تحب لسه المرأة بتقول يعني ايه sever ya.
Şöyle ki, yok, çok iyi, çok iyi.
Çok. O da seni seviyor.
<laughs>
Söylüyor musun seni seviyorum diye?
عم تقول له عم تحكي لها يعني انه انا بحبك او كذا هيك.
طبعا صار لها 57 سنة beraber.
Sen
ايوه.
eşine, hanımına bihabbik diyor musun?
Çok.
Çok. O da sana bihabbik diyor mu?
Çok çok.
Allah mutluluklarını daim etsin.
طبيعي.
Ne diyeyim yani. Görür görmez aşık olmuş mu?
أول ما شفتها يعني حابة يعني ابو
ما شفتها اليوم العرس، ما شفت. بابا بيروح، ماما بيروح، بشوف.
görmemiş yani babası gedik, anası gedik, kendi görmemiş.
Benim görmedi. Görmedi.
Ama görünce bir ah yok, evlendikten sonra gördü.
Yok görmedi. بعدين ama geldi, gördü.
Düğün gecesi görüp yani.
Görünce düğün gecesi beğendin mi hanımı?
<laughs> Evet.
Beğendim.
Evet.
O da seni beğendi. Beğenmese zaten 87 nüfus nasıl olacak?
<laughs>
O kadar sevmişsin ki familya 87.
87 familya.
Ya.
Aşkın fazlası da mı zarar acaba?
87 torunum var.
Peki bu kıyafet Osmanlı kıyafeti mi?
شلون أبو؟
أبو هذا لبسك عرب عرب
لبس هذا لبس العربي الأصلي. لبس العربي الأصلي.
Arap kıyafeti.
عرب.
Fes var.
هذا تبوت عثمانلي و سوري كمان
عثمانلي bu.
Fes Osmanlı'dan kaldı.
عثمانلي، فاس عثمانلي طبعا.
Siz hala böyle giyiniyorsunuz.
إيه أول عثمانلي كله البيلة قال من لبس.
İşte bizim seneler öncesinin akrabalarımız.
<laughs>
Aslen kök Antep. Allah kolaylık versin.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Muhammed amca. Allah'a emanet ol. Merhaba. Ehlen ve sehlen. İşlonek. Türkçe biliyor musunuz?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. İsminiz?
Ahmet.
Ahmet.
Ahmet Tammo.
Benim oğlumun adı da, büyük oğlumun adı da Ahmet.
Ha.
Burada ne satıyorsunuz?
Yok.
İncik boncuk.
<laughs> İnci.
Ne kadar bu?
Bu 700.
700 Suriye.
Ha. 700 dolar, 15 dolar.
15 dolarsa aşağı yukarı bizim eski parayla 20 milyon, 21 milyon civarı.
Bu mercan.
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 Türkiye'ye göre, İstanbul'a göre ucuz bu.
Hmm.
Burada daha ucuz.
Hmm.
Bunlar kendiniz mi yapıyorsunuz burada? Kendiniz mi imal ediyorsunuz?
Hmm.
İmalatı kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Mercanlar. Hanımlar ne alıyorlar?
Suriye ما بتحكوا تركي انتو شو؟ <laughs> Yok.
La.
<laughs> لا.
Can you speak English?
Yes.
What's your name?
Rana.
Rana.
Yes.
You're living in the Halep city?
Yes.
What's your job?
I work in gemology.
Sorry?
Gemology and gems, gemstones. I design.
Geology.
Yes, it's called gemology.
Designer benim anladığım kadarıyla.
<laughs>
What about your designer?
What about? I design rings, earrings, necklaces. <laughs>
Anlayan anladı onu yani.
She is looking for marriage.
This is Turkish TV.
Yeah.
Okay. <laughs>
Channel 7. Kanal 7. Yabancı bir memleket ve İngilizce olunca insanın aklına bir başka gezi programı geliyor. Hemen o moda girelim. Hi! Could you please stand up?
Yes, what for? <laughs>
Evet Feridun, görüyorsun burada hakikaten çok güzel bir kız var. Acaba üzerindeki elbise kaç para onu soralım. Zaten soracağımız başka da bir soru yok. How much your dress?
What do you mean how much? Did it cost?
For example your jacket.
I don't know. It's years ago.
Evet, gördüğünüz gibi bilmiyormuş sevgili seyircilerimiz.
It's not new. <laughs>
Yeni değilmiş zaten. Have you got a boyfriend?
No, unfortunately, no. <laughs>
Maalesef bir erkek arkadaşı da yok imiş. Kardeşim olsa ne olur olmaz. Bura Halep, nasıl geleceksin ya? Hiç öyle ekrana dolup onu ona demeyin. Demeyin. Değil mi? Vize alacaksın, geleceksin, kızla tanışacaksın vesaire. Kolay gelsin. Ehlen ve sehlen.
أهلا وسهلا.
Can you speak English a little?
Yes, letters. Welcome here in Aleppo.
İşte kafama göre bir dil bilen adam buldum. O da İngilizceden. Çakozli, ben de İngilizceden Çakozli. How much this one?
This one the kilim all handmade by handmade, the wool by wool for Anatolia Turkish.
El işi. Bu bir Anadolu motifi.
Anatolia Turkish.
This kilim the famous in the Halep.
This one, yes, the old house in Aleppo.
The famous.
Yes.
Yani demek ki burada Türk işi, kilim bayağı bir iş yapıyor. Türkçe biliyor musun dayı?
Biliyor, biliyor, biraz biliyor. Ben gördü sizde, televizyon dün gördü.
Televizyonda gördünüz.
Evet.
Bu dükkanla bir ilginiz var mı?
Herkes arkadaşı, bizim arkadaş.
Arkadaşı. Burada Türk kilimleri, Türk motifleri çok önemli galiba.
Evet, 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 evet.
Biraz para ediyor galiba.
Yok mu?
هذا تركي أناضولي، شغل أناضولي.
Anadolu bunları, Türk malı.
وهذا كله صوف شغل ايد handmade.
Bu ben yanlış bilmiyorsam bizim Türkmenlerin yaptığı yörük, daha doğrusu yörük modelleri bunlar.
Evet.
En
في هذا وفي هذا كمان.
Bu model, başka model yana var.
هذا اللي كان أول يحطوه هيك design على الحيط، وهذا عشان الحصان كان أول يسووه.
Evvel duvarlar şey bunlar koyacak. Duvarlar bunlar koyacak.
duvar süsü için.
Evet, evet.
Siz nerelisiniz?
Ben Halepli, ben köylü.
Halepli. Kökünüz, aslınız Antep'le var mı bir bağ?
Yok, bizim akraba orada var.
Akrabalar.
Kilis'te var.
Türkçeyi nereden öğrendiniz? Nasıl öğrendiniz?
Orada oturdu, Kilis'te oturdu.
Kilis'te ne kadar oturdunuz?
Akraba, akraba 5 sene.
5 sene Kilis'te oturunca Türkçeyi.
Evet, evet, evet.
Bu ilginç bir şey. Adının ne olduğunu bilmiyorum ben. Bunu çalabiliyor musun?
Oo.
أيوه.
Ayaküstü yapacağız bir konser artık. Bu anladığım kadarıyla kenarları ahşap, ortası deri.
ربابة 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 بدوي.
Rababa. Rababa. Tiyatroda rabarba vardı. Böyle sesler anlaşılmadığı zaman, hani böyle çok net bir konuşma ortaya çıkmadığı zaman herkesin aynı anda konuştuğu kakafoniye rabarba denir. Daha doğru da bir isim olamazdı. Ne çaldığını biz de anlamıyoruz dayım yani.
كان جيت أشوفك.
Kulakların çınlasın Kibariye abla. İyi ki zamanında bunu bize öğrettin de Halep'teki İstanbul çarşısında sayende rezil olmadık. Hacı abi bence sen sadece sat. Yani bence çalma, ehlen ve sehlen de. Bence çalmadan pek anlamıyor. Benden duymuş o. Dost acı söyler abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.